Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün Bed Wars oynuyoruz. Double. Emre var. O kadar. Nasip de varsa. Şababa vardı.
Nasip de varsa.
Nasip de varsa.
Bu Kadir bugün ne yapacağız?
Bu kadar. Bu kadar.
Bugün ne yapacağız bugün?
Bugün Minecraft oynayacağız. Bu kadar.
Evet, bugün Minecraft oynayacağız.
Videonun başlığını çıktı beyler, bu kadar. Bu videoda bu kadar, bu kadar kelimesini veya nasip de varsa çok duyarsınız.
Evet, bu kadar.
Eğer atarsam.
O ne öyle?
<laughs>
Kanka yol yapıyorlar ha.
Yapsınlar. Ben setimi çekeceğim direkt.
Kardeşim odun çek odun.
Dur ben sana en şey atacağım.
Kanka ben bunları patlatmaya gidiyorum.
Gel gel, dur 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 dur. Ben sana şunu atayım.
Bomba var bende, bomba.
Ben de geliyorum o zaman. Dur şunu bir koyayım. Dur dur bekle bak. Bensiz gidersen ölürsün. Çünkü
Aman Allah, geldi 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 kanka, adam geldi. Geldi, kıracak.
ben varım, ben varım. Hey hey, ben varım. Bensiz olmaz.
Hey hey hey, sakin.
Abi adam rekti koydu. Abi adamın canı tek kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Ben varım ben varım ben varım. Tamam aldım. Aa, bomba gitti kanki.
Bir rekt atamadım ki.
Kanki bomba gitti kanki.
Ulan bende de zaten taş kılıç şeysi varmış.
Bekle.
Kiti.
Anam. Ha. Ben onu seçmedim. Ben bomba seçtim. Dur ben gideyim, al şunları. Ben bunları üstün PvP yeteneğimle.
Dur dur ben de geliyorum. Dur dur kesip patlatalım onları. Gel dur bekle bekle. Ama bende blok yok ama olsun.
Kanka alev topu yolladılar. Allahu Ekber. Öldüm ben. Gitme gitme.
Niye?
Gitme, base'te kal, geliyorlar.
Emre ölme artık ya. Ne kadar noob bir oyuncusun. Adam geliyor.
Ne kadar? Kanka TNT koyacak.
Kanka çabuk blok al. Blok al, TNT koyacak. Tek direkt öldürmemiz lazım. Selamünaleyküm.
Dur odun kaplayacağım. Dur dur dur. O ne öyle? Nerede?
Oğlum odun üstünü kaplı sadece bak.
Gitti mi?
Şurada şurada şuradan yol yapacak.
Tamam çık şuradan.
Dur ben blok alıp şunun yanına gitmem yok mu peki?
Git git git. Aa geldi geldi kanka, üstünde. Üstünde.
Neyin üstünde?
Kıracak kıracak kıracak.
Hani yok?
Kanka yan. Nerede o? Öldü mü lan o?
Hala üstte. Hala. Aa, TNT koyuyor koyuyor koyuyor.
Kanka gittik.
Patladı mı?
Hayır.
Atlarsa ölür. Atlarsa ölür. Kanka kapat sen, ben bakıyorum adama. Sen direkt kapat.
Kanka kapatıyorum. Kapattım. Kanka git git, sen git onlara, ben buradayım.
Blok yok ki.
Git al.
Dur blok alıp geleceğim ama koruman lazım ben gelene kadar.
Kanka TNT koyacaklar bak. Çabuk arkala şunları, ok mok sık bir şey.
Geldim geldim geldim.
Ok mok sık. Arkala arkala git, arkaya git, arkaya git.
Dur kardeşim sen rahat olsana ya.
Adam sen. Adam sen 1v1'e gelirsin lan.
Adam sanma. Hadi gel.
Kanka bomba koydu, gel.
Aa geldi geldi geldi. Sana attım bir tanesini. Hatta canını azalttım onun. Atarken.
Kanka öldü öldü.
Kanka bu da öldü.
Yapma.
Bu da öldü.
Lag girdi.
Bu da öldü.
Tamam kapa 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 kapa.
Kapa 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 kapa.
Kapa kapa kapa. Kanka gidiyoruz onları, çabuk.
TNT lazım bize.
Hassasiyetimi düşüreyim ya. Jitter'da çok.
TNT lazım. Sen savun, ben TNT alıyorum.
Aynen birazcık düşürdüm. Al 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 al.
Ananı. Tövbe.
Kanka geldim geldim. Ölmedin değil mi? Yaşıyorsun.
Yok, yok.
Oğlum ben niye blokları koydum ya? Oğlum maçın başında da böyle actionlar olmasın.
Ya ben gerçekten yapacağım işi.
Kanka öldün mü?
3 kalp.
Niye öldün şu an? Niye öldün?
Atlayıp atlayıp duruyorum boş yere.
Ha ben öldün sandım. Ha.
Kınık gidiyorum kınık.
Hadi bizi öldürelim. Bak onlar kaç kere geldi bizi patlatamadılar. Biz onları patlatacağız ama.
Kanka bunlar yok olmuş zaten.
Onlar muz mu? Mango mu? Patlıcan mı?
La oğlum yok olmuş zaten bunlar. What?
Oğlum, kolaydı.
Aa biz galiba yok etmişiz onlara. Biri gelmiş kırmış, biz yok etmişiz.
Olabilir.
Kardeşim bana şuradan bir demir kılıç. Kuler. Şundan bana bir gapple.
Ya, kanka şeye gitsene Diamond'a. Dur ben gideyim.
Leş.
Bloğum yeterse ama blok alayım base'deyken.
Ne bekliyorsun? Geliyorum be baseye.
Uf tak etti kulağım kaşınıyor bir saniye.
Bu DPI ne lan böyle?
Kulaklığımı çıkardım. Ha.
Kaldım dostum. Al sana ekstra blok getirdim. Al kapla şunları.
Sen kapla ben yol yapıyorum.
Yap yolunu o zaman. Brother.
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 Oh my gosh. Oh. Oğlum ben direkt ortaya gelmişim şeyler. Oho.
Git git ortaya git.
Aa bak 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 bak. Ortada zümrüt var.
Çakalmasyon kardeş.
3 tane kaptım, 4 tane kaptım. Adam var. Ben kaçıyorum bunu. Veya dalayım mı lan? Ama adamda şimdi şey sharpness kaç bu?
Ne kırdım?
Oy! Adama ne renkler attı. Abi! Adamda nasıl pink var? Pinkle öldürdü beni.
Ah sen misin? Ben gidiyorum ortaya, al şunları. Attım yola bir şeyler.
Beyler gördünüz. Adam pinkle öldürdü. Nasıl renkler attım? Nasıl renkler attım?
Kardeşim kim öldürdü seni söyle, ben bitireyim.
Kanka aşağı düştüm. Ben de geliyordum arkamdan da böyle. Tak oldu bak. Bak bak.
Sen basede kal.
Ben pasete kalmayacağım. Ben de geliyorum. Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Kanka patlatırlar. Patlatırlar.
Diamond nerede? Ben Diamond'a gideyim.
Kanka ben var ya. Aa, aa kanka 2 kişi kalmış zaten. 3 kişi.
Ha.
Nerede bunlar?
3 kişi mi?
Şurada.
Nasıl 3 kişi kanka?
Tamam. Yeşil. Aa yeşil patlamış. Ben griye gidiyorum.
Pat Yeşili ilk önce
Kal be iste kal. Kanka geliyor. Gri geliyor. Gri mavi yolundan geliyor.
bize mi geliyor?
Evet kanka bize geliyor.
Ben Diamond'a gidiyorum.
Ben hemen onları Kanka yol çekiyorum onları.
Ve ben Diamond'a gidiyorum.
Kanka kal kal base'te kal. Ben de belki. Ben de. Kanka. Kanka geldiler.
Hani yoklar?
Kanka geliyorlar.
Yoklar.
Şu an nasıl sabotaj yiyorum.
Yoklar.
Kanka mavinin yolundan geliyorlardı.
Aa. Yoklar. Emre sen dura koy.
Bekle ben bak.
Ben bir hemen kılıçları falan güçlendiririz, yardımcı olur. Ben 2 dakika hemen şeye gittim elmasa. Zaten dolmuştur elmas.
Şu, aynen elmasa git, ben mavinin yoluna bakacağım şimdi.
Elmas 8 tane şartlısı basalım mı?
Aa biri düştü.
Basayım mı? Eğlenmiş biri.
Kanka birisi elmasta.
Kanka Creeper gitti, Creeper gitti.
Görünmez içti. Görünmez içti.
Creeper gitti, Creeper gitti.
Görünmez içti. Kanka görünmez içti. Öldü bu.
Dur.
Kanka biri öldü. Görünmez içmişti.
Dur ben şeyi...
Elinde öldü. Kanka ben geliyorum. Gümüşe gidiyorum ben. Yolda hemen bir elmas kılıç falan bir şeyler yapmaya çalışıp gideceğim. Şunu aldım.
Nasip de varsa.
Şunu aldım. Zırh lazım bana. Tamam zırhı da aldım. Kanka güçlendirdin mi sen bir şeyleri?
Sharpness kaç bilmiyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Birmiş. Ben de bir demir kılıç alayım o zaman.
Tamam. Kanka burada hop. Öl öl öl. Öl yat aşağı yat aşağı.
Yat oğlum aşağı.
Yat aşağı. Tamam biri daha. Aa canım az. Çok az.
Geliyorum geliyorum ben.
Kanka gel gel.
Sen neredesin?
Gel ben şey diyeyim.
Ortada mı?
Yok kanka full sağa doğru gel.
Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Tamam kal o zaman. Ben onları kes.
Aha patlattı, patlattı kanka, patlattı. Aa aşağı düştü salak.
Patlatma. Nasıl tamam öldüyse kanka kanka balta alıp buraya gel.
Ya şey attı, alev topu attı da.
Balta alıp buraya gel.
Ama alev kanka şu an şeyi base'i kapatıyorum.
Kırarız.
Alev topu attı.
Kırarız biz bunları. Kırarız biz bunları kanka.
Alev topu attı. Alev topu attı kanka.
Kanka ikisi de burada işte. Kanka öldüm. Düştü o tamam.
Ya bir anda gelirse, bir anda ama böyle. Ama ben de midden zümrüt kasayım.
Kanka ne yap? Kanka Emerald bul. Emerald bul. Bak ne yap biliyor musun? Emerald bul. Ben savunayım burayı. Ender Pearl'le gidelim.
4 tane emerald temizinden var şu anda bende. Hatta 10 saniye, hatta 5 saniye sonra adam geliyor ama. Atayım mı vs?
Nerede?
Gap yiyip atacağım.
Kanka atma atma.
Ölmem. Gap yiyip atacağım.
Şey yap.
Gap yiyeceğim kanka.
Tamam. Ölme ama zümrüt bul bize.
Yok yok. Öldüm.
Kanka af.
Abi adamın çok ping var, ışınlanıyor vallahi bak ya. İki kalple falan kaçtı da.
Kanka bırak ben tamam bırak ben alayım onu. Ben zümrüt almaya gidiyorum o zaman dur.
Kes lan kes kes kes. Ben var ya onu öldürüyordum az daha.
Geldi adam geldi adam. Geldi adam ben alacağım onu.
Adam hile beyler.
Vur ona, vur ona. Helal.
Tamam öldü bu.
Sana zümrüt geldi mi?
Kanka gelmedi kanka, bak zümrüt alıp koş, şey yap hemen. Ender Pearl yap, ben bana da ver. Al al şunları. Al kanka şunları.
Eskiden geliyordu.
Geldi arkanda. Bu da değil, tamam. Kanka git bir base'e emerald yap getir bize.
Aşağı atlasam gitmiyor değil mi?
Kanka galiba bize geliyor, gidiyor onlar. Kanka bize gidiyorlar. Dur ben halledeceğim şimdi onları.
Gümüş bir kişi kaldı. E kolay oldu bu el. Isınmadan da video çıkmadı demezsin artık bu arada.
Ah be, ne yaptım ben? Yaptım ben.
Isınmadan da video çıkmadı demezsin artık.
Kanka yaptın mı?
Yaptım, al senin olsun Ender Pearl.
At at bana, ben gireyim direkt onlara, ver. Çabuk kanka gelecekler, gel. Ver. Al şunları.
Bakayım. Ne yapayım oğlum? Dilenciye sadaka mı veriyorsun?
Al ver ver onları bana ver, dur. Balta yapacağım. Direkt giriyoruz kanka, gel. Sen de gel.
Dur bekle, ben hemen kılıcımı aldım. Bu kadar.
Ben Ender Pearl atacağım kanka.
O be, olta alabiliyoruz mu? Olta yok değil mi?
Yok olta yok. Kanka ben direkt Ender Pearl atacağım, bana yardıma gel.
Yay alayım. Yay alayım. Yayla da rekt atarız moruk.
Allah'ım inşallah düşürmem ben. Kanka biri mavinin yolunda. Biri mavinin yolunda.
Yayla ok aldım ben.
Kanka gel gel. Gel dalak.
Bekle.
Gel. Ya ya ölüm.
Ya hadi, korkanın çocuğu olmazmış.
Aynen. Kanka biri mavide. Kanka onu alırsak var ya. Onu alırsak iş bizde, hadi.
Kanka az önce kalp krizi geçirdim biliyor musun? Sor bir neden. Dur dur, vs atma ben siz.
Kanka vurdum vurdum. Kanka öldü. Kanka Ender Pearl'ü yok oldu kanka. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk kanka.
Dur kendime Ender Pearl yapacağım ben. Ortadan 4 tane emerald aldım.
Ay kanka geldi. Adam geldi.
Bizim base'de mi?
Hayır hayır hayır. Buraya gelecek.
Ben siz şeye geleyim mi? Dur 4 taneyi şuraya atayım, ben gelip alırım.
Kanka dalalım bak. Geldi adam.
Geliyorum geliyorum. Şu an sana geliyorum. Uzaktan oklayabilirim. Aa oklayacağım ben, dur.
Kanka.
Aha havada vurdum. Hadi oğlum.
Kanka çabuk oyala onları.
Aha düştü. Düştü. Düşürdüm.
Kanka oyala onları. Kanka niye düşürdün?
Düşür. Sana verdi. Kili.
Kırdım.
Ben sana okla destek veriyorum. Yani kolay oldu bu.
Easy.
Ulan öldürmedi ha.